Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Tek başımayım ve Cake MP4 map'indeyiz arkadaşlar. İnşallah Ender Pearl çıkar. Kitimi de seçtim, Archer kitimi seçtim arkadaşlar. Şimdi Az kazanmış başka bir Cake MP4'te. Hop abi ya. Niye iyi bir şey çıkıyor bana hiç ya? Millete ne çıkıyor, bana ne çıkıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Kesin hack var ya. Şöyle olmaz ki. Bu şekilde olmaz yani arkadaşlar. Hemen başladık Skywars'a da bu arada. Kit seçmeyi öğrendim ve kit seçtim arkadaşlar. Yeni kit seçtim. Şimdi şu adam ortaya gidiyor, onu bir vurdum. GG. Tamam, o adamı vurduysak yeterlidir bize. Ben direkt ortaya gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Eğer başka bir şey çıkmadıysa birinde kartopu gibi bir şey ölmeyiz arkadaşlar. Rahat şekilde ortaya vardık. Hop, ortadayız. Olay budur. GG. Tamam, 2-2 kaldık şimdi. Ben de ortada olduğuna göre o adam bir şey yapamayacaktır diye umuyorum. Büyük ihtimalle biz kazanacağız ki şöyle oklayarak bile alabileceğimi düşünüyorum. Ama yapmayacağım. Action'a hiç gerek yok. Adam zaten koruması yaptı kendine. Şimdi ben bununla şunu değiştireyim. Bunu ikiye alayım. Ha, bunu niye buraya attık? Bunu buraya alayım. Neyse, nereye gideyim? Şuraya gideyim dedi. Adam kendine korumasını yaptı gençler. Vurdum. Shift'e bastı. Hiç uğraşamayacağım onunla. Oo, yine vurdum. Bakmadan vurdum lan, dınk sesi geldi. Adam da okçu kiti var biliyorum. Adam da okçu kiti var biliyorum. Değil mi lan? Açken sen değilsin. Snickers. Açlığın yok et. Ne ya, nereden aklıma geldi ki? Oo. Biliyorum, bana bakıyor, ateş edecek. Büyük ihtimalle iki adam da ben öldürdüm lan. Sen kim oluyorsun lan? Oo, okum var. Kapat lan, oradan kalkamaz ki. Cidden şuraya bir gideyim hemen ben. Hemen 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 hemen. Adam ok atmadan. Hop. Tamam. Burayı da biz aldık. Uf, kuvvet iksiri geldi. Bunu altı gitsin.
Adamı düşürdükten sonra koş, hoppa geldik. Ne vurdum lan? Adam hiç şey yapmıyor yani. Kaç okumuz var? Ok bitmiş. Ok almadık mı? Ok aldık. Hop oy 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 düşüyorduk. Ok aldık. Ha, bitirmiş ok. Bu el bize net ya. Kuvvet iksirimiz falan da var ya. Kam kam. Adamda okçu kit olması var ya. Seni bir güzel döverim lan. Vuramıyorum ki lan. Oo, kartop attı. Kam. T kam. Vuruyor mu? Kam. Not shot. Okey. Neydi? Bak ne demek lan? T. I don't have blocks. Ay ne yazayım? Yapacak bir şey yok o zaman gençlik. Gel. T. Kaz o zaman lan. Altında var ya. İzle, izle ne demek oğlum, İngilizcem çok kötü. Şimdi izle ne demek hiçbir fikrim yok. Kaz, ha blok kazıyor adam. Ben ona kaz diyecektim. O adam oraya kazsın. Ben niye buraya kazdım lan? Bloğum yok kardeş <laughs> diye. Kaz kaz sen kaz boş ver. Ben niye blok topluyorum ki lan? Tukam. Hadi. Seni mi bekleyeceğim? Daha iksirim falan içeceğim. Hadi. T. Hadi. Come. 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 Hadi. Bu arada hiçbir şeyimiz yok. Değil mi anlatacak? Adam şurada vurduk. Atacak bir şey var mı? Hep ekmek. Hep. Hep ekmek. To come. Hadi. To come. Come. Hadi. Bak bak bak. Come. Not shoot. To not support. Yok dur. Shot. Come. Not shoot come. Hadi. Kaç lan bu? Kaç dakika bu? 3 dakikaymış. Ben hemen şunu sileyim.
Sen gel lan, altın elmaya falan da ihtiyacım yok benim. Kal. Bu kaç lan? Altın elma kaç lan var? Uuu, GG GG, tamam beyler, bu el bizde. GG, iksiri de içtikten sonra hack falan diye gördüğünüz iksir içtim. Evet, diğer partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, diğer partta birlikteyiz. Az önce konuşmadıysam özür dilerim, çok heyecanlanmıştım. Yine Archer kitini seçeceğim. Az önceki adam ne aldık be yalnız ha. 2,5 canı varmış adam. Hem Gapple hem de güç iksiri içtik ve adamı tek attık arkadaşlar. Team I Team yazayım da adamı. Sonra adam öldürür zaten. Of. İyi bir şey çıksın. I team yazayım şöyle. Bu arada iyi şeyler çıktı ya. Kötü şeyler çıkmadı ki. Bu kaç? 5,5 vuruyor. Evet, düşündüğüm gibi. Tamam. Diyeyim. Kim öldü? Son X'de timiz biz. Şu adam öldü mü? Zıpla. Tamam. Timiz arkadaşlar şu anda adamlar. O yüzden diğer adama karşı birlik oluşmuş gibi bir şey olduk. Ben de şu en üsttekini bıraksam çok güzel olur. Aa, benim bloğum varmış aslında ya. Adam oraya gitsin ya. Şimdi tim olalım. Adamla bir şey yapmayayım adama. Tık, kaç. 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 Oh, tamam, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Vur lan, vur vur. Adam düşür. Adam düşür. Gençler, adam düştü. O adam bir şey atamadıysa aa demiş. Tamam. Şimdi biz de direkt böyle gidelim. Adamın oku vardı biliyorum. Kaç dedim adam da bana kaç diyor. Ben niye kaçıyorum lan? Asıl sen kaçacaksın öküz. Ah, adam da Ender Pearl var. Hop, GG bu elde bizde. GG. GG. Hop, Ender Pearl attı da çok yanlış attı onu ya. Ender Pearl çok yanlış attı. Arkama atacaktı, önüme attı. Mal, öküz işte. Atamadı Ender Pearl'ü. Evet, diğer partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, diğer partta birlikteyiz. Ve Sonic Team. Tamam. Sonic. Tamam, Sonic yazayım. Az önceki adam değil mi o? Değil mi? Tamam, Sonic yazayım da. Kötü patlıcan tamam yine. Tamam. Tamam yazayım. Ender Pearl çıkmadı. Ender Pearl çıkmadı. Zıplama ne kaç blok zıplatıyor gibi sanki. Şöyle zırhımı giyeyim. Bunu alayım, bunu alayım, bunu alayım, bunu alayım. Tamam. Zıpla.
Onu vurayım. Tamam yazayım. İyi ki öldürdüm adamı. İlk önce şey sandım. Sonic sandım da. Sonra anladım. Hadi şup. Bir tane de aldım yeter. Büyük ihtimalle o Sonic'le kapışacağız da bu el. Ne yapacağız bilmiyorum. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. İyi de okum var ha. Şu karşıdaki adam hariç herkesi öldüreceğiz bu el. Şimdi gidelim mi? Direkt ortaya gideyim. Direkt şöyle git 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 git, devam et, devam et, devam et. Düşüyorum, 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 düşüyorum. Niye böyle bir şey oldu? Of of of. Bu el net bizde. Timle. Ender Pearl. Zırhım şekil önünden çekil. Hadi bakalım. Kaç vuruyor? 8.5 vuruyor. 9.5 vursaydı. Ne olurdu? Ne olurdu? Vurayım adamı, vur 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 vur. Hop GG bende. GG. Tamam, bu elde bende arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Çok da güzel çıktı, tatlı oldu. Diğer partta görüşmek üzere. Diğer part son part olsun. Kapışacaktık. Kapış. Çaktık zaten. Kapışacaktık zaten dedim. Hadi bakalım. Diğer partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, diğer partta beraberiz. Şimdi artık çıktım alacağım ben yine. Az önce Ender Pearl çıkması çok güzel oldu. First. Neyse. Team olacak onlar büyük ihtimalle. Team please yazmış. Tek başına yapamam lan noob. O adam bize noob demişti ya. Of. Chest'e bak. Çok ezik oldu. Chest'im çok ezik çıktı. Ortaya gitmekten başka bir çarem yok. Gidebilir miyim onu da bilmiyorum. Niye kırılmıyor bu ya? Ortaya giden neden? Yok, devam. Kas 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 kas. Faris Team please yazmış. Tek başına yapamayanlar genelde böyle team oluyorlar. Şu adamda ok var, o yüzden ortaya gidemem. Şu an için. Şu ikisi oklu kapışma yapıyorlar. Ortada da adam var gençler. Ne yapayım? Oraya gitsem olacak, oraya gitsem olacak. Fok, oha, küfür ediyorlar birbirlerine gençler.
GG. Gitmedi. What did the fuck out? What the fuck? Şunu ateş etmem lazım. Vuramadım. İki okum kaldı. Havada vursam. Oo, çok tatlı oldu. Hemen koş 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 koş. Şöyle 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 git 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 git. Havada vurdum, çok tatlı oldu. Gençler, havada vurdum adamı ama düşmedi. Evet. Gördüm düşmediğini. Hop şöyle vurayım. Aa, vuruyor beni. Ender Pearl çıktı. Adam bizde. O adam bizde. Hop GG. Tam bu el bizde gençler. Tüm chestleri almamış. Of, hem de ne almamış ki. Şuna bak ya, ne almamış adam. GG. Bu part da bizde arkadaşlar. Gayet güzel bir oynadık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, Skype'da ne istediğini yazmayı unutmayın. İyi günler, abone olmayı unutmayın.